Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ülkemizde sıklıkla ihtiyaç duyduğumuz bir uygulama tipi olan ya da bir internette surf yöntemi olan VPN'lerden son zamanlarda gördüğüm en iyilerden bir tanesi olan UFO VPN'i inceleyeceğiz. UFO VPN'in benzerlerinden bence en büyük farkı bir kere ücretsiz olarak sunduğu sunucularda herhangi bir hız kısıtlaması yapmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi skorlar aldım. Birazdan bunları videoda göreceksiniz zaten. Ve biliyorsunuz çoğu VPN'de ücretsiz 2 ya da 3 tane sunucu olur. UFO VPN ise 20'den fazla bize ücretsiz sunucu hizmeti veriyor. Yani tabii ki abone olduğunuzda çok daha fazlasını elde edebiliyorsunuz. Özellikle premium aboneliklerde bir aboneliğinizi 6 farklı cihaza kurabiliyor olmanız da aslında şöyle bir senaryo getiriyor insanın aklına. Hani arkadaşlarınızla bir araya gelip, ki zaten fiyat çok uygun, birazdan onu da göreceksiniz. Ama bu şekilde 6 cihaz bölüşerek çok daha uygun fiyata getirebilirsiniz. Fiyat uygun dedim. Neden? Çünkü Sinetech'e özel olarak tanımlanan %50'lik bir indirim kodumuz var. Bu kodu nasıl kullanacağımızı da birazdan size göstereceğim ve gerçekten uygun fiyata ve çok hızlı sunuculara sahip bir VPN aboneniz olabilir. VPN deyince aklımıza ne geliyor? Öncelikle yasaklı siteler geliyor. Ne geliyor? Ara ara kapatılan sosyal medya platformları geliyor. Sadece kapatmak da değil, yavaşlatılıyor. Yani kullanılmaz hale getirilebiliyor. İşte bu sebeplerden dolayı VPN'i en çok bu amaçlarla arıyoruz. Ama aslında şu tarafı belki daha da önemli. İnternette surf yaparken gizliliğe ihtiyaç duyuyorsanız, verilerinizin başkaları paylaşılmasını istemiyorsanız da VPN kullanmak en kolay yöntem tabii ki. Peki bugünkü videoda ne olacak? Birazdan UFO VPN'i cihazıma yükleyeceğim. Hız testleri yapacağım. Normalde ben başka ülkedeyim biliyorsunuz. Türkiye'de aboneliklerimin olduğu çeşitli servisleri burada kullanamıyorum. Hani bulunduğunuz bölgede desteklenmemektedir diyor ama parasını ödemeye devam ediyorum. İşte onları da yine UFO VPN sayesinde başka bir ülkede nasıl kullandığımı size göstereceğim. Giriş çok fazla uzatmayalım. Sizi hemen ekrana alayım ve UFO VPN'i tanımaya başlayalım. Evet, öncelikle şimdi ben tabletime denemeler yapmak istiyorum ve tablete UFO VPN'i yükleyeceğim arkadaşlar. Normal market UFO VPN yazdım ve aradım. Şimdi yüklüyorum. Uygulama hemen yüklendi ve açıyorum. Buna izin verdim. Şu an ücretsiz sürümdeyim. Ücretsiz sürümde de pek çok sunucuya bağlanabiliyorsunuz. Bakın yaklaşık ücretsiz olarak 20 farklı yere bağlanma şansınız var arkadaşlar. Herhalde uzun zamandır ücretsiz sürümünde bu kadar farklı bir lokasyon sunan bir uygulama ben hiç görmemiştim. Diğer bölgeler için ise ücretli sürüme geçmemiz lazım. Eğer üyeliğiniz varsa bakın aşağıda giriş yap diyor ama istiyorsanız buradan yeni üyelik satın alabiliyorsunuz. Benim üyeliğim olduğu için giriş yap diyeceğim. E-posta adresimi giriyorum. E-posta adresime bir doğrulama kodu geldi, onu yazıyorum. Ve şu an UFO VPN'e giriş yapabildim. Az önce size de göstermiştim. Bayağı bir ücretsiz konum var ama şu an bütün konumlar benim için açıldı. Yanlarında böyle işaret olan ve daha önce giremediğim mesela Türkiye'ye artık bağlanabilirim. Pek çok üyeliğim var. İşte Netflix'i olanlar, Disney olanlar, Prime Video'su olanlar bu sayede Türkiye'deymiş gibi onları kullanabilecekler. Şimdi ben VPN'i kapatacağım.
Basit bir test yapmak istiyorum. Speed testi açıyorum. Ben VPN kapalıyken hız testi yapıyorum. VPN kapalıyken 194 megabit download, 12.3 megabit de upload aldım. Şimdi VPN açacağım. Türkiye'yi seçeyim. Tekrar geldim. Testi tekrarlayacağım. Download skorunu görüyorsunuz. Bu benim bugüne kadar gördüğüm en hızlı VPN arkadaşlar. 205 megabit download hızım var. Şimdi diyeceksiniz ki VPN açıkken nasıl böyle bir hız alabiliyorsun ya da normal hızı nasıl geçebiliyor? Normal hızım da tabii ki tam performansı veremiyor olabilir ama şu an ben bağlı bulunduğum VPN sunucusuyla İstanbul'daki Türk Telekom sunucusuna bağlantı hızımızı gördü. UFO VPN'in bize sağladığı sunucuların bu kadar iyi olması gerçekten şaşırtıcı. Şimdi başka bir şey deneyeceğim. Şu an bağlandı ve bakın bağlandığı konum ücretsiz arkadaşlar. Yani ücretsiz kullanıcılara dahi çok hızlı VPN sunabiliyor. Testi tekrarlıyorum. Bakın ücretsiz bir sunucu kullanmama rağmen 88 megabitlik bir hız veriyor bana. Bu da UFO'nun standart kullanıcılara dahi ne kadar önemsediği ve onlara ne kadar iyi hızlar sunduğunun bir kanıtı. Ben şimdi konumu yine Türkiye'ye yaptım. Normal Türkiye'deki Disney burada çalışmıyor arkadaşlar. Bir arkadaşımdan rica ettim. Disney abonelik bilgilerini bana verdi. Normalde ben Disney kullanmıyorum. Şimdi sizinle beraber Disney'in burada çalışıp çalışmadığını görmek istiyorum. Dediğim gibi normalde Disney açılmıyordu. Pek çok stream servisleri farklı ülkede çalışmıyor, biliyorsunuz bunu. Mesela benim Tivibu Go aboneliğim var. Şu an tıkladığım zaman VPN'im kapalı ve bu hatayı veriyor. Sunucu bağlanırken bir hata oluştu diyor. OK dediğim zaman da çıkıyor. Şimdi Türkiye seçiliyken VPN'imi açıyorum. Tekrar Tivibu Go'ya gidiyorum. Bakın şimdi direkt açıldı, giriş yap dedim. Telefonumu yazdım ve giriş yap diyorum. Gelen kodu buraya yazdım ve Tivibu Go açıldı. İşte yurt dışında Türkiye'deki televizyonları izlemenin böyle bir aboneniz varsa başka bir yolu yok arkadaşlar. Mutlaka VPN kullanmak zorundasınız. Hemen canlı TV'ye gidelim. Bir tane bir şeye tıklayalım. Bakın kanal açıldı. Böyle tam ekranda yapabiliyorum. Tekrar VPN'i kapattım. Bu sefer D-Smart Go aboneliğimi test edeceğim. Aynı şekilde o da VPN kapalıyken çalışmıyor arkadaşlar. Böyle bir hata veriyor. İçerik oynatırken bir hata oluştu diyor. Peki ne yapacağız? VPN'imizi Türkiye'den açacağız. Tekrar D-Smart Go'yu çalıştırıyorum. Aynı içeriğe tekrar tıkladım ve izle diyorum. Bakın ekran fullü dahi olsa kapatmak zorundayım. Şu an içeriğin oynadığını görebilirsiniz. Bunu sağlayan UFO VPN ve kesinlikle donma takılma yok arkadaşlar. Ben birkaç gündür deniyorum. Gerçekten hız anlamında çok başarılı.
Premium üye olduktan sonra buradaki tüm sunucuları kullanma şansınız var arkadaşlar. Ve sadece bunları sunucu olarak değil, bakın video ve yayın şeklinde seçebiliyorsunuz. Yani buradaki normalde ülkenizde açılmayan içerikler varsa, işte atıyorum Netflix ülkenizde çalışmıyor olabilir, Hulu ülkenizde çalışmıyor olabilir, YouTube yasaklanmış olabilir ki bunlar ülkemizde yaşadığımız şeyler. Instagram yasaklandığı günler de oldu. İşte buradan direkt mesela Instagram'ı seçtiğinizde bu üç konumdan bir tanesini seçerek güzel bir Instagram deneyimi elde edebilirsiniz. Ya da oyun kısmına geldiğinizde de mesela Türkiye'de şu an Roblox yasaklı biliyorsunuz. Bakın Roblox için bize 25 tane konum öneriyor. Sadece Türkiye için düşünmeyin. Bulunduğunuz ülkelerde farklı uygulamalar, farklı web siteleri yasaklı veya kapalı olabilir. Bu şekilde listedeki olanlarla direkt işte acaba hangi sunucu çalışıyor diye düşünmeden listedekilerden direkt seçim yapabilirsiniz. Mutlaka çalışacaktır. Şu an VPN'im kapalı. IP adresimizi göstereceğim. Bakın 91.73 ile başlayan bir IP adresim var. VPN'imi açıyorum. Şu an Türkiye seçili. Şu an VPN açık olarak sayfa yenilediğimde IP adresim değişti. Beni bakın Baba Eski diye bir yerde Kırklareli'de görüyor. Bu sayede güvenli bir surf yapma şansınız var. Yani internetteki gizliliğinize önem veriyorsanız VPN kullanmalısınız. Şimdi size indirim kodunu nasıl kullanacağınızı göstermek istiyorum. Şu an %28'lik bir indirimi bize veriyor arkadaşlar. Yani %28'lik indirimle 140 dirhem olan yıllık fiyatın sinetech özel kodla kaça düşeceğini göstermek istiyorum. Çarpıya bastım. Buradaki hesap kısmına geldim. Biraz aşağıda kullanım kodu diye bir yer var arkadaşlar. Buraya sinetech yazıyoruz. Kodu kullandığınız zaman fiyatların ne kadar düştüğünü görebilirsiniz. Bakın şu an yıllığı 97 dirheme düştü. Yani Türk parası, siz tabii bunu farklı bir rakam göreceksiniz. Şimdi düşünün ki yıllık 97 dirhem, siz bunu 6 cihazda kullanabiliyorsunuz. Bu masaüstü bilgisayar olabilir, tablet olabilir, telefon olabilir, iPhone olabilir, iPad olabilir. Aranızda bölüşerek bu ödemeyi yapabilirsiniz. Yani sinetech kodu sayesinde 140 yerine 94 dirheme yıllık. Yani tabii tekrar söyledim, bunu kendi ülkenizdeki para birimine göre düşünmeniz lazım. Ama %50 indirimle bu uygulamayı satın alabilirsiniz. Ayrıca premium üyeler davet et özelliği sayesinde bir kişiye 24 saatlik davet kodu gönderebiliyorlar ve o kişi UFO VPN'i bu sayede test edebiliyor. Kısaca özetlemek gerekirse UFO VPN sayesinde ülkemizde veya yaşadığınız ülkede yasaklanmış olan oyunları, uygulamaları, işte Instagram olabilir, Roblox olabilir, TikTok olabilir, CapCut olabilir. Bunları tekrar çalıştırabilirsiniz. Bu sayede coğrafyanızdan dolayı kaybettiğiniz şeyleri tekrar geri almanız mümkün. Ayrıca VPN'ler sayesinde online trafiğinizde IP adresinizi saklayabilir ve tüm aktivitelerinizin güvenli ve özel olmasını sağlayabilirsiniz. UFO VPN'in sunduğu çok yüksek sayıdaki ve yüksek kalitedeki hızlı alternatif sunucular sayesinde herhangi bir uygulamaya erişmeme gibi bir sorunuz olmayacak. Ayrıca video içinde de gösterdim. Özellikle bazı sunucular için özel olarak ayrılmış, işte bu video veya oynatma sunucuları olabilir, oyun sunucuları olabilir, Netflix, YouTube, HBO, Delta Force, Roblox, PUBG gibi bunlara özel olarak sağlanmış sunucular sayesinde en yüksek performansı almanız mümkün. 15'ten fazlası ücretsiz olarak sunuluyor. Tüm bu videonun sonunda şunu söyleyebilirim kısacası, gerçekten çok başarılı bir VPN uygulaması. Hem ücretsiz sunucuları hem premium sunucuları bence çok iyi performans veriyor. Ben birkaç gündür zaten sürekli kullanıyorum ve özellikle içerik tüketirken hiçbir şekilde donma takılma ben yaşamadım. Sizlerin de yaşayacağını zannetmiyorum. Ve kendilerine bize sağladıkları %50 indirim için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Umarım sizler de faydalanırsınız. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.